Efendim baktığımızda gene hangi takviye ne zaman kullanılır? Bu da önemli bir konu. Buna bir e, parmak atalım. E, buna bir değinelim. Buna bir değinelim. Efendim multivitamin sabah veya öğlen tok karnına alınmalıdır. Omega üç akşam tok karnına alınmalıdır. Probiyotikler akşam aç veya yemek arasında önce alınmalıdır. Bromelanin sabah aç veya tok karnına alınmalıdır. Kolajen sabah aç karnına veya gece yatmadan alınmalıdır. Koenzimler yani Q onlar sabah veya öğlen tok karnına alınmalıdır. Efendim hangi mineral ne zaman alınacak diyorsak ona bakacak olursak demir sabah aç karnına alınmalıdır. İyot sabah kahvaltıdan yarım saat önce alınmalıdır. Magnezyum biglisinat akşam aç veya tok karnına, magnezyum sitrat sabah aç veya tok karnına, magnezyum malat sabah aç veya tok karnına, magnezyum taurat sabah aç veya tok karnına, magnezyum oksit ve magnezyum treonat ise gece yatmadan önce alınmalıdır. Çinko günün her saatinde ama tok karnına alınması zorunludur. Selenyum ki saçlar ve tırnaklar için oldukça önemli bu da. Sabah veya öğleyin tok veya aç karnına alınmalıdır. Kalsiyum akşam yemek arasında alınmalı. Ee,